Merhaba arkadaşlar. Bugünkü deneyimizin adı püsküren boya deneyi. Bunlar için malzemelerimiz böyle bir sirke, böyle bir renkli boya, karbonat ve bir tane bardak. Ama bardağımızın altına muhakkak bir şey koyalım çünkü birazdan göreceğiniz şey çok farklı olabilir ve etrafı kirletebilir. O zaman başlayalım. Ben şöyle bir kaşık sirke koyuyorum. Hatta birazcık daha fazla koyabilirim. Sonra arkasından biraz renkli boya. Hop. Renkli boyamı da koydum. Şimdi hazır mısınız? Hazırsanız başlıyorum. Gördüğünüz gibi renkli boyamız sirkemizi koyduktan sonra ve karbonatla sirkenin karışımı ile döküldü.